Benign pozisyonel vertigonun nasıl olduğunu anlatacağım size. Her iki kulağımızda, iç kulağımızda daire şeklinde kanallarımız var ve bu dairelerin içerisinde sıvılar var. Biz başımızı hareket ettirdiğimizde bu sular da hareket ettirip beynimize başımızı hareket ettirdiğimizin bilgisini yayar. Tam da işte bu e, bilgiyi yayan organa kupula diyoruz ve o kupulanın içerisinde kalsiyum oksalat kristalleri var ve bunlar birazcık daha ağır molekül olduğu için zaman zaman bu kanalın içine dökülüp bu kanallardan bir tanesini tıkayabiliyor. Biz de başımızı hareket ettirdiğimizde bir tanesi diyor ki evet başını hareket ettiriyor. Diğeri diyor ki hayır hareket ettirmiyor. Bu da baş dönmesiymiş gibi geliyor bize. Biz bu e, tıkanıklığı bir takım manevralarla sakkül dediğimiz bir kesiciye döküp kanalın açılmasını sağlıyoruz ve artık baş dönmemiz geçmiş oluyor. Geçmiş olsun.